Merhaba sevgili öğrenciler. Çekim eklerinin üçüncüsüyle tekrar beraberiz. Bundan önceki derslerimizde çekim eklerini, hal ekleri, iyelik ekleri e, konularını açıklamıştık. Bu dersimizde de çoğul ekleri ve tamlama eklerini açıklayacağız ve örneklerle e, bu eklerin özelliklerini göreceğiz. Çoğul ekleri dediğimiz ekler isimlere gelerek onlara çoğul anlamı veren lar ve ler eklerine denir. Örneklerimizde gördüğünüz gibi çocuklar, kuşlar, ağaçlar, kalemler, çiçekler ve öğrenciler sözcüklerinde lar ve ler eki geldiği sözcüğe çoğul anlamı katmıştır. Lar ve ler eki çoğul anlamı dışında sözcüğe başka anlamlarda katar. Ee, onları tek tek görelim. Ee, abartma anlamı katabilir lar ve, lar ve ler eki abartma anlamında kullanılabilir. Seller gibi gözyaşı döktü ya da dünyalar kadar işim var derken seller, dünyalar sözcükleri abartılı şekilde kullanılmıştır. Saygı anlamında da kullanılabilir çoğul ekleri. Başkan beyler geldi, müdür beyler konuşma yapacaklar örneklerinde gördüğünüz gibi saygı anlamında kullanılmıştır. Benzerlik anlamında da kullanılabilir çoğul ekleri. Ne Fatihler, Yavuzlar yetiştirdik ya da ne Sinanlar yetiştirdik örneklerinde gördüğünüz lar, ler ekleri benzerlik anlamı katmıştır sözcüğe, cümleye. Aile ismi bildirir, yani gil anlamında da kullanılır. Hüseyinler gelecek ya da Ayşeler, e, Ayşelere gideceğiz örneğinde e, aile anlamında kullanılmıştır. İkilemeler de kurulabilir çoğul ekleriyle. Yıllar yılı seni aradım derken ikileme oluşturmuştur. Aslanlar aslanı geliyor derken de yine ikilemeler içinde lar eki kullanılmıştır. Bir diğeri ise tamlama eki. Tamlama eki bir ismi başka bir isimle ilgili hale getiren ın ekidir. Geldiği sözcüğün son sesine göre in, un ya da ün şekline dönüşebilir. Örneklerimiz üzerinde görelim. Yol sözcüğü bir isimdir. Son sözcüğü de bir isimdir. Yolun sonu derken oradaki un eki tamlama ekidir ve iki ismi birleştirmiştir. İki isim arasında ilgi kurmuştur. Ev isimdir, kapı gene isimdir. Evin kapısı derken de yine tamlama eki başka bir e, isimle ilgi kurmuştur. Duvarın boyası derken de yine aynı şekilde tamlama eki e, kullanılmıştır. Sevgili öğrenciler, çoğul ekleri ve tamlama eklerini örneklerle inceledik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.